üç. Debora. Kadınlar da hakim olabilir. Hakim Debora, Kutsal Kitap'ta Hakimler dördüncü ve beşinci bölümlerde geçen İsrail'in bir hakimi olarak önemli bir yere sahip olan bir figürdür. Debora, İsrail tarihindeki benzersiz ve özel bir liderdir. O, hem bir hakim hem de bir peygamber olarak İsraillileri Filist ve Kenanlıların baskısından kurtarmada büyük bir rol oynamıştır. Debora, liderlik, iman ve bilgelik yoluyla Tanrı'nın iradesini yerine getirmiş ve Tanrı'nın kurtuluş hikayesini yönlendiren sıra dışı bir kadın lider olmuştur. Şimdi Hakimler dördüncü bölüme bakalım. Hakimler dördüncü bölüm birinci ayetten on altıncı ayete kadar bakalım. Ehud'un ölümünden sonra İsrailliler yine Rabbin gözünde kötü olanı yaptılar. Rab de İsraillileri Hasor'da egemenlik süren Kenanlı kral Yavin'in eline teslim etti. Yavin'in Sisera adında bir ordu komutanı vardı. Haroşet Goyim'de yaşardı. dokuz yüz demir savaş arabasına sahip olan Yavin, yirmi yıldır İsraillileri acımasızca eziyordu. Bu yüzden İsrailliler Rab'be yakardılar. O sırada İsrail'i Lapidot'un karısı Peygamber Debora yönetiyordu. Debora, Efraim'in dağlık bölgesinde Rama ile Beytel arasındaki hurma ağacının altında oturur, kendisine gelen İsraillilerin davalarına bakardı. Debora bir gün adam gönderip Avinoam oğlu Barak'ı Kedeş Naftali'den çağırttı. Ona İsrail'in tanrısı Rab yanına Naftali ve Zevulun oğullarından on bin kişi alıp Tavor Dağı'na gitmeni buyuruyor dedi. Rab, Kral Yavin'in ordu komutanı Sisera'yı, savaş arabalarını ve ordusunu Kişon Vadisi'ne senin yanına çekip eline teslim edeceğim diyor. Barak Debora'ya, eğer benimle gelirsen giderim dedi. Benimle gelmezsen gitmem. Debora, seninle gelmesine gelirim ama böyle bir yol tuttuğun için onurlandırılmayacaksın dedi. Çünkü Rab Sisera'yı bir kadının eline teslim etmiş olacak. Böylece Debora kalkıp Barak'la birlikte Kadeş'e gitti. Barak, Zevulun ve Naftali oğullarına, oğullarını Kedeş'te topladı. Ardında on bin kişi vardı. Debora da onunla birlikte gitti. Kenlilerden Hever, Musa'nın kayınbiraderi Hovav'ın torunlarından, yani Kenlilerden ayrılmış, çadırını Kedeş yakınında Saannanim'deki meşe ağacının yanına kurmuştu.
Avinoam oğlu Barak'ın Tavor Dağı'na çıktığını duyan Sisera, dokuz yüz demir arabasını ve yanındaki halkı Haroşet Goyim'den çıkarıp Kişon Vadisi'nde topladı. Debora Barak'a, haydi kalk, çünkü Rabbin Sisera'yı senin eline teslim ettiği gün bugündür, dedi. Rab senin önünden gidiyor. Bunun üzerine Barak ardında on bin kişiyle Tavor Dağı'ndan indi. Rab Sisera'yı, savaş arabalarını sürenleri ve ordusunu Barak'ın önünde şaşkına çevirerek bozguna uğrattı. Sisera savaş arabasından indi ve yaya olarak kaçtı. Barak savaş arabalarını ve orduyu Haroşet Goyim'e kadar kovaladı. Sisera'nın bütün ordusu kılıçtan geçirildi. Tek kişi bile kurtulamadı. Debora'nın yaşadığı dönem İsrail oğullarının Tanrı'ya karşı günah işleyerek putperestliğe düştüğü ve Kenan kralı Yavin'in egemenliği altında acı çektiği bir zamandı. Kenan ordusunun komutanı Sisera, dokuz yüz demir savaş arabası ile temsil edilen güçlü bir askeri güce sahipti ve bu nedenle İsrailliler tam yirmi yıl boyunca baskı altında kaldılar. Bu umutsuz dönemde Tanrı Debora'yı bir lider olarak seçti ve İsraillileri yönetme görevini ona verdi. Debora, Rama ve Beyt El arasında bulunan Debora'nın hurma ağacı altında oturur ve halkın sorunlarını çözüp Tanrı'nın mesajlarını onlara ileten bir peygamberdi. Debora bir peygamber olarak Tanrı'nın iradesini halka iletme görevini üstlendi ve halk onun bilgeliğine güvenerek adalet aramak için ona geldi. Ayrıca Debora bir hakim olarak İsrail'in siyasi ve ruhani lideriydi ve halkın meselelerini adaletle çözümlüyordu. Debora, İsrail oğullarını Kenan kralı Yavin'e karşı savaşa götürmek için Tanrı'dan bir emir aldı. O, İsrail'in ordu komutanı Barak'ı çağırarak şu talimatı verdi. İsrail'in Tanrısı Rab yanına Naftali ve Zevulun oğullarından on bin kişi alıp Tavor Dağı'na gitmeni buyuruyor dedi. Rab, Kral Yavin'in ordu komutanı Sisera'yı, savaş arabalarını ve ordusunu Kişon Vadisi'ne senin yanına çekip eline teslim edeceğim diyor.
Barak, Debora'nın savaşa onunla birlikte gitmesini talep etti ve şöyle dedi. Debora, seninle gelmesine gelirim ama böyle bir yol tuttuğun için onurlandırılmayacaksın dedi. Çünkü Rab Sisera'yı bir kadının eline teslim etmiş olacak. Böylece Debora kalkıp Barak'la birlikte Kedeş'e gitti. Debora bunu kabul etti ve ona şöyle dedi. Tamam, seninle geleceğim ama şunu bil ki Rab Sisera'yı bir kadının ellerine teslim edeceği için bu savaşın zaferi sana değil bir kadına mal olacaktır. Debora ve Barak Tanrı'nın emrine itaat ederek Naftali ve Zevulun oymaklarından on bin asker topladı ve Tavor Dağı'na ilerledi. Tavor Dağı yaklaşık beş yüz metre yüksekliğinde bir dağ olup çevresinde geniş düzlük ve vadiler bulunur. İsrail ordusu bu stratejik yüksek noktada beklerken Kenan Kralı Yavin'in komutanı Sisera dokuz yüz demir savaş arabasıyla birlikte Kişon Irmağı'nın yakınına doğru ilerledi. Bu sırada Tanrı'nın müdahalesiyle savaşın seyri değişti. Tanrı ani bir yağmur ve sel gönderdi. Kutsal Kitap Kişon Irmağı'nın taşarak çevreyi sular altında bıraktığını söyler. Bunu Hakimler beşinci bölüm yirmi birinci ayette görebiliriz. Bu yağmur düzlük alanları kısa sürede çamur deryasına dönüştürdü. Sisera'nın demir savaş arabaları bu çamura saplanarak hareket edemez hale geldi. Bu güçlü araçlar kuru zeminde etkili olmasına rağmen çamurlu zeminde tamamen işlevsiz kaldı. Bu kaos anında Tavor Dağı'nda bekleyen İsrail'in on bin askeri dağdan inerek Sisera'nın ordusuna saldırdı. Coğrafi avantaj ve Tanrı'nın yardımıyla İsrail ordusu düşmanlarına üstünlük sağladı. Sisera'nın ordusu tamamen bozguna uğradı. Sisera ise arabasını terk edip yaya olarak kaçtı ve daha sonra Heber'in karısı Yael tarafından öldürüldü. Bu savaş İsrail tarihine Tanrı'nın doğrudan yönettiği ve zaferi sağladığı bir olay olarak geçti. İsrail oğulları Kenan Kralı Yavin'in baskısından kurtularak özgürlüklerine kavuştu.
Zaferden sonra Debora ve Barak Tanrı'ya şükrederek Debora'nın şarkısını söylediler. Bu şarkı kutsal kitaptaki en eski şiirlerden biri olarak kabul edilir ve Tanrı'nın gücünü ve zaferini yüceltir. Debora'nın hikayesinden alınacak derslere baktığımızda bir. Tanrı kadınları da lider olarak kullanır. Debora kutsal kitaptaki tek kadın hakim ve peygamberdir. O, Tanrı'nın çağrısına cesaretle yanıt vererek halkını yönetmiş ve büyük bir liderlik göstermiştir. Bu, Tanrı'nın kadın erkek ayrımı yapmadan herkesin onun iradesini gerçekleştirebileceğini göstermektedir. iki. Tanrı'ya itaat korkuyu aşmamızı sağlar. Debora, Tanrı'nın sözlerine güvenerek korkusuzca liderlik etmiştir. İnsanların değil, Tanrı'nın gücüne güvenmiştir. üç. Zafer Tanrı'dan gelir. Sisera'nın güçlü ordusu ve savaş arabaları insan gözünde yenilmez gibi görünse de Tanrı bir doğa olayıyla bu gücü etkisiz hale getirmiştir. Bu, zaferin insan gücüyle değil, Tanrı'nın iradesiyle mümkün olduğunu hatırlatır. dört. İtaat ve işbirliği başarıyı getirir. Debora, Barak ve İsrail kabileleri Tanrı'nın çağrısına itaat ederek birlikte hareket ettikleri için zafer kazanmışlardır. Bu, Tanrı'nın planında bireysel değil, toplumsal bir itaatin önemini gösterir. Birlikte dua edelim. Tanrım, Debora gibi cesur ve itaatkar bir şekilde senin sözlerine kulak vererek yaşamamıza yardım et. Korkularımızı aşmamız ve sadece sana güvenerek adım atmamız için bize güç ver. Hayatlarımız aracılığıyla senin yüceliğin ve zaferin görünsün. Bizleri iradeni gerçekleştiren araçların olarak kullan ve senin planın uyum içinde yürümemize rehberlik et. Bunu İsa Mesih'in adıyla diliyoruz. Amin.